Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Oğlum müzik niye gitmiyor? Evet arkadaşlar, ayarları yaptık. Hadi o zaman oynayalım. Bu arada bilgisayarda hiç oynamadım. Yani kontrolün ne olduğunu bilmiyorum. Hadi o zaman geçelim. Bu arada sınıftaki kişilere söylemek istiyorum. Baran, Demir, Efe, Selim, Poyraz, Emir. Canım arkadaşlarım benim. Şimdi hadi oyuna geçelim. Oh yeah. Allah Allah. YouTube'dan izleyin. Aha. Oha, kasmıyor. Tamam, güzel. Evet, shift'le koşuyormuşuz. E ile kapı. Ya hatırladım ya, bunlar renklerine göre şey yapıyorduk. Şurada bir kapı vardı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Koş. Tamam. CTRL'ye de eğiliyormuşuz. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet bakalım. Yeşil. Ya eğilim. Pembe, sarı, kırmızı. Oy. O kaset götüne girsin. Ya hay amına boşalayım. Ya he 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 he. He skip. Ya biliyor ha, bir bu Poppy Playtime bilmeyenler diyeyim. Ben bayağıdır oynamıyorum diye hatırlamıyorum pek. Bak gördünüz mü? La la. La la la. Bak bak şuna bak. Şunun tadını bilen bile kaçsın. Evet gidiyoruz. Şuraya elimizi uzatalım. Arkadaşlar bu arada ben şey yapmıyorum. Aha. Pek bayağıdır oynamıyorum. Bir ara PlayStation 5'te oynamıştım. Baran biliyor. Baran! Ben duyuyorsam merhaba de. Sen çok seviyorum. Baba baba tipe bak. Oo. Şimdi şuraya bir şey yapıyordu. Elektrikler gidiyordu. Sonra burada bir tane şey vardı lan. Anahtar var bakayım. Ya, o anahtar eline nasıl geldi lan? En son baktığımda yoktu. Neyse hadi kapıyı açalım. Bak ya burada ne yapıyordu? Şurada bir yer vardı. Nerede? He bak bura. Aç şurayı. Şuraya şey yapıyorduk. Şöyle şuradan geçiyorduk. Şöyle geliyorduk. Açtık vallahi, kolaydı ama. Eskiden burada çok zorlanıyordum. Hayır. Niga gitmiş.
Çek çek çek. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bak Huggy. Bak yanlış yazmışlar ya. Çekemiyoruz mu şunu? Neyse hadi bakalım gidelim. Bu arada video küfürlüdür. Baştan söyleyeyim canlarım. Bak hele bak hele o eline boşalayım orospu çocuğu. Video sonradan küfürleşiyor söyleyeyim. Yani şu Huggy Wuggy kovalamasında yani küfür edebilirim belki. Tam demiyorum yani. Belki etmeye edebilirim. Edebilirim. Sikerim kasetine, kaset götüne girsin. Bak burada hepsini speedrunlayacağım. Bak iyi izle. Şurada bir tane daha vardı. Bak hatta şurada. Abi teker teker mi alacağız? Ha yok lan. Çünkü en son yani sarı vardı orada. Pardon görmedim. Sarı nerede? Sarı burada bir yerdeydi ya, hatırlamıyorum. Arkadaşlar sarı nerede? Heh buradaymış. Bu hep yerini değiştiriyor çünkü ben PlayStation oynadığımda sarı şuradaydı. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar belki ben bir ara speedrun videosu da yapabilirim bunun için. Yani güvenmiyorum da tipe bak, orospu çocuğu yarrağım piç. Oh. Oh. Baba baba. Kırmızı el. Kırmızı elimi verin bana. Kardeşim. Kardeşim kırmızı el. Ha böyle mi alıyoruz? Şöyle şöyle yapayım. Es, çerez, domates, patates. He oğlum ya küçük neydi burada bir tane elektrikli yer vardı ha. Oğlum ben burada çok eskiden çok zorlanıyordum ya. Şöyle şey yapıyorduk, çok kolay aslında. Şöyle yapıyorduk. Sonra şöyle yapıyorduk. Nasıl la? Bir tane daha mı var? Nasıl lan? Şöyle yapmıyoruz mu? Şöyle tutuyoruz. Şöyle gidiyoruz ya. Ha? Yaptık. Ben küçükken burada çok zorlanıyordum. Burada 2 saat falan harcamıştım. Küçükken dediğimde bu arada oyunun ilk çıktığı zamanlar lan, yanlış anlamayın, böyle 6 yaşında falan demiyorum ama. Oyunun ilk çıktığı zamanlar. Bu ne? Ananı sikeyim o ne lan?
Böyle. Ya bak sizin oyuncağınıza boşalacağım orospu çocukları. Burada ne yapıyorduk lan? He, hatırladım. Şu üstte bir yerde bir yer vardı. Oğlum burada bug yapıyordum lan ben Huggy Wuggy'den kaçmak için. Şu alta kutu mu ne koyuyorduk? Ah be eski günler. Burayı abi bura çok zordu ya eskiden. Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar, bilmeyenler için. İlk önce hiçbirini bağlamadan şöyle yapıyorsunuz. Sonra ikisini bağlıyorsunuz. Sonra oradan geçince oluyor. Evet böyle. Aşağı atlayınca öldürürüz diye korktuğum için buradan gideceğim. Bismillah. Ölmedik lan, gerizekalıymışım ben. Power on. Aha. Şimdi şöyle şöyle. Acaba burada şey olacak. Gelecek işte oyuncak oyuncak bir tane arı gibi bir şey gelecek diye biliyorum. O arı sizin götünüzü. Ya pardon. Böyle. Baba bir de şu bize bakıyor bak. Bak şunu gözüne bak, gözüne boşalıyor. Senin sülalen var. Huggy Wuggy nerede geliyordu hiç hatırlamıyorum bu arada. Yani tünelde bir yerde bu arada nerede geldiğini hatırlamıyorum yani. Tünelde bir yerde geliyordu. Ya bu tünel mi bilmiyorum işte, bir yerde geliyordu Huggy Wuggy. Anam. O ne lan öyle? Ba ba ba. Arkasına geçebiliyor musun lan? Buraya bak. Vay amına koyayım. Böyle bir factory'yi kim yapar? Factory nigga. Evet. Give me. Ver bana. Nereye koyuyorduk lan biz bunu? Şuraya. He.
Aha. Buranı ne yapacak? Ya gel. Bura nere lan? Abi. Yok. Sen beni kurtarsana. Abi Hagi Wagi gelecek. Ben şimdi hatırladım ya. Do not enter. Bak bu da diyor, bu da diyor.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Ay, ay. Siktir git lan orospu çocuğu senin. Benim uzun boynu var ya, götünü sokarım. Hayır. Ay ben bunlarda çok kötüyüm. Böyle şeyler çok kötüyüm. Bak orada tipini siktiğim. Oğlum sesler çok kötü ya. Eşek gibi geliyor arkamdan. Siktir git lan. Lan nereye gittin ha? Hayır. Geliyor. Hayır. Hissediyorum çok yakında. Hissediyorum. Hayır yanlış. Hayır. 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 Siktir git. Siktir git. Niye yavaşladım ben? Ben niye yavaşladım? Hadi. Hadi amına kodum. Oy yarrağımı ya lan orospu. Senin sülaleni var ya böyle. Taşaklarım orospu çocuğu. Senin o sülaleni var ya bak nasıl da düştü orospu çocuğu. Amına kodumun piçi. Ne oldu lan, yakalayamadın mı? Eşol eşek. Lan nerede? Bak kanı orada. Şurada da kanı var. Şurada da kanı var. Nasıl da domalttık ama. Hagi Amaz da domalttık. Hagi Wagi de domalttık oğlum. Sonraki partlarda belki başka birilerini domaltırız. Mesela Poyraz'ı. Zaten Poyraz'ı domaltıyoruz da neyse. Bak şu oyuncaklara bak. Nasıl oğlum işte. Aha. Burada Poppy mi geliyordu lan? Pipi. Pipi geliyordu, Pipi. Ha bak. Baba baba baba. Burada iki filan var değil mi lan? İkiye geçiyorduk galiba. Baba eşek de burada, eşeğoğlu eşeğini. Baba baba. Ay amına boşalayım orospu çocuğu senin o küçük bedenini var ya.
You opened my case.
Ne? Aman. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eyvallah, hadi görüşürüz.